Cümleten merhaba, hayırlı bereketli Ramazanlar arkadaşlar. Şimdi size benim olmayan bir cihazın çekimini aktaracağım. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Sonuçta piyasada bir tane dedektör yok. Deus'u da var. Minelab'ı da var. RDR'si de var. Hepsini kullanıyoruz ve satıyoruz. Şimdi burada çekim aldığım cihaz işaret çözümlemesiyle birlikte tesadüfi denk geldi. Tork 300 Pro GPR. Şimdi burada şu datada özellikle incelemeye bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman zaten bunu ilk çekimde nokta atışı yakaladım ben. Yapı nedir? Yapının içerisinde metal yansıması nasıl olur? Bilgi amaçlı çektiğim bir video. Bakın arkadaşlar, tatlı bir yapı var burada, küçük. Şu alan. Şöyle bir yapı mevcut ve müthiş derecede bir metal yansıması var. İletkenliği oldukça yüksek bir metal bu. Buna daha farklı metotlarla bakalım. Videoyu uzun tutmayacağım. Çok yorgunum. Dediğim gibi bilgilendirme amaçlı bir video. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ve burayı da verdiğimiz arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ağız tadıyla yemeği nasip eder Cenab-ı Allah. Bakın metalimiz silinmedi, yine orada. Parazitleri kaldıralım ortadan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Metalde gayet net bir şekilde bir görüntümüz devam ediyor. Şu yapı filtremizi açalım, bir de onunla bakalım. Evet, yine aynı şekilde metal yansıması çok net belli. Kapatıyorum. Tekrardan başlatıyorum. Farklı farklı açılardan bakalım. Bakın metalin yansımasını görüyor musunuz? Çok güzel. Muhtemelen bu bir soy metal. İletkenliği yüksek bir metal.
Hani arkadaşlar iş yapan her cihazın her zaman arkasındayım. Bu lafı sürekli söylüyorum ben. Bu A cihazıymış, B cihazıymış hiç fark etmez. Bakın olduğu gibi metal müthiş derecede kalıyor. İnşallah buranın sonucunu bildirirler. <clears throat> Yani her halükarda biz burada metali çok net bir şekilde yakaladık. Bunun aksini kimse iddia edemez. Çekim bizatihi kendime aittir. Artık GPR kullanmak oyuncak oldu bize. Şu anda tüm filtrelerimizi kapatalım. Siyah beyazda son ham datasına bakalım. Gainlerimizi düşürelim biraz. Şunu biraz daha kapatalım. Yani arkadaşlar aslında göründüğü kadar zor bir iş değil. Doğru yer, doğru zaman. Ve kullandığınız cihazların mutlaka eğitimini alın. Eğitimini aldıktan sonra yapamayacağınız iş yok. Bakın görüyor musunuz? Tavan çok tatlı bir şekilde çizmiş. Ve çok güzel etli bir metal yansıması var burada. Sonuç gelirse sonuçlarını ben sizinle paylaşacağım burada. Yine videolar gelmeye devam edecek. Tüm cihazları deniyorum. İş yapan tüm cihazların da arkasındayım. Görüşlerimi bu şekilde bildireceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.